ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar insanları çekip içeride bırakan kağıtlar hakkında konuşmak istiyorum. Fonet, Bilgi Teknolojileri, Gübretaş, Cante ve Katılım Evim hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir Borsa İstanbul'a göz atıp ondan sonra hemen kağıtlarımıza geçelim arkadaşlarım. Borsa İstanbul 87.87 puanlık bir geri çekilme yaptı. Şöyle bakıldığında zirvesinden çok uzakta değil arkadaşlar. Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Pas geçme ihtimali çok yüksek biliyorsunuz. Pas geçiyor diye açıklandıktan sonra Mehmet Şimşek'ten de böyle güvercin açıklamalar, piyasayı böyle hareketlendirici pozitif bir açıklama gelirse arkadaşlar yukarı doğru hareket alabilir Perşembe Cuma Borsa İstanbul. Ama yarın da böyle kafası karışık yatay bir hareketlilik gösterebilir arkadaşlar. En nihayetinde Borsa İstanbul'da işler kötü değil aslında, zirvesinden çok da kopmuş, uzaklaşmış değil arkadaşlar. Buralarda yukarı doğru dikey bir hareket almıştık, bir tepki almıştık. Onun akabinde de bir miktar düzeltme kar satışı diyebiliriz buna yani. Henüz bulunduğumuz yerler iyi diyebiliriz Borsa İstanbul'da. Şimdi Fonet'e baktığımızda %3.61 oranında bir geri çekilme yaptı. 17 lira 63 kuruşa getirdi son fiyatını arkadaşlar. Fonet arkadaşlar yukarıda 19.81 ile aşağıda 16.61 arasında mekik döküyor. Buradan aşağı geldi vurdu, geri yukarı vurdu, geri aşağı vurdu, geri yukarı vurdu. Tekrar yeniden aşağı doğru hareket aldı. Görüldüğü üzere yukarıdan aşağı doğru bir düşen yaptı. O düşeni kırıp yatay bir hareketliliğe geçse de arkadaşlar dediğim gibi 19.81 ile 16.61 arasındaki mesafede yatay bir hareketliliğe geçti. Şimdi bu kağıtta daha öncesinden arkadaşlar içeride kalan arkadaşları da ben çok aslında uyarmıştım. Ben demiştim demek istemiyorum da öyle dediğim zaman da sinirleniyor arkadaşlar. Çünkü benim kendi takipçilerim de bu kağıt yukarı doğru hareket aldığında 35 civarındayken abi sen de gel bak treni kaçırırsın, hani tavan tavan gidiyordu. Ben de o zaman dedim ki kağıt 35 liraya gelmiş, ben buradan giremem. Eğer ben buradan girersem beni içeri alırlar dedim. İçeride kalırım, kaçamam demiştim. Siz de dikkatli olun arkadaşlar dedim. Çünkü niye? 35 liraya gelmiş olduğunda arkadaşlar kağıt dip noktasına bakıldığında 6 lira 67 kuruş, 6.67'den yukarı hareket almıştı. Yani 6 lira desek arkadaşlar 35 liraya geldiğinde şöyle bakıldığında %600 oranında bir karlılık sağlamış. Bu da ciddi bir oran, yani yüzdesel bazda ciddi bir oran. Artık ben buradan girersem her an dökebilirler kağıdı aşağı dedim. Niye öyle söylediğimi de hemen şöyle grafikten göstereyim size.
Hep yukarı hep yukarı gittiği üzere arkadaşlar kağıtlar bakıldığında hep yukarı, yani hep yukarı hep yukarıdan kastım arada bir düzeltme yapar, aşağı doğru kar realizasyonu yapıp tekrar yeniden yukarı doğru hareket ederse dersin ki tamam, bunun içerisindeki balinalar yukarı doğru sürüp bir miktar kar sıyırıyor, yukarı sürüyor bir miktar kar sıyırıyor. Ama kar sıyırmadan hep yukarı hep yukarı gidiyorsa bir kağıt, o kağıdı bir yerden aşağı doğru sıyıracak kârı adamlar sürekli bizim babamızın hayrına içeriye para atmazlar. Yukarıdan bir yerden millet sıyırmak için atılır para içeri. Bakıldığında da düzeltme hareketi, kar satışı gelmiyor arkadaşlar. Sürekli yukarı sürüyor. 35 liraya gelmiş, bir yerden bu adamlar kar satışı yapmaya kalkacaktır. Siz de dikkatli olun diye konuşmuştuk arkadaşlar. Maalesef dinlemedi birçok kardeşimiz, içeride kaldı. Takır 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 aşağı doğru dökmeye başladığında 15'lere doğru, 16-15'lere doğru inebilir arkadaşlar bu kağıt dedim. Galiba 15 mi demiştim. 15'e doğru çekilebilir arkadaşlar dediğimde de çok fazla tepkiyle karşılaştım. Zaten içeride kaldık, millete sattırmaya mı çalışıyorsun sen, görürsün buradan yukarı dönecek falan filan dese de arkadaşlar dönmedi. Şimdi burada takır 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 aşağı doğru çok muazzam bir şekilde döktüler arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bakın, düşeni bozduktan sonra yukarı doğru bir miktar tepki alsa da arkadaşlar tekrar yeniden geldiğimiz nokta yatay hareketlilik. Yani döktüler, yatay bir hareketlilik içerisinde şu anda 19.81 ile 16.61 arasında. Buradan destek bulma çabasına gireceğiz. Fonet'te arkadaşlar şu aşağıda da 6.67 ilk yukarı doğru almış olduğu tepkinin başlangıç noktası orası da arkadaşlar. Oraya gelirse sıfır noktasına inmiş oluyor zaten. Şöyle grafiğimizi büyütelim. Oraya kadar gitmesi biraz zor da. Şurada baktığımızda arkadaşlar dediğim gibi Fonet teknolojide arkadaşlar 19.81 ila 16.61 arasındaki bantta yatay bir hareketliliğimiz var. Buraya tutunma çabası içerisinde olacağız. Ne zaman? Yarın ve öbürsü gün arkadaşlar saat 2'ye kadar Merkez Bankası faiz kararı açıklandıktan sonra yukarı doğru Perşembe Cuma tepki alabilir Borsa İstanbul. Borsa İstanbul zirveye doğru yürürse kağıtlarımızda bir miktar yukarı doğru nefes alabilir arkadaşlar. Dediğim gibi 16.61 önemli arkadaşlar. Dip noktası burası 16.61, bu kağıdın dip noktası. Fonet Bilgi Teknolojileri bu sene teknoloji şirketleri için aslında iyi olacağını düşünüyorum ben. Bu benim tamamen kendi kişisel fikrim. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Yabancı yatırımcının bir nebze teknoloji şirketlerine yöneleceğini düşünüyorum ki bunu Google'da da paylaşmıştık daha öncesinden. Yani kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin notunu arttırdıktan sonra teknoloji şirketlerine yönelmeleri adına tavsiye verilebilir yabancı yatırımcıya kredi derecelendirme kuruluşlarından arkadaşlar. Sabırlı olup beklemekten başka çaremiz yok içeride kalan arkadaşlar için arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi teknoloji şirketi olduğu için belki ilerleyen dönemlerde toparlayabilir ama şimdilik o aşağı doğru dökenler Son sabır bükücülük olarak bekliyorlar. Borsa İstanbul'un genelinde de böyle bir iştahsızlık var. Kağıtların birçoğu bit pazarı malına döndü arkadaşlar. Bit pazarı kağıdına döndü. Ne alırsam 1 lira vardı ya eskiden. Öyle oldu kağıtlar maalesef yani. O yüzden şimdilik şu 16.61'in üstünde kalmayı sürdürebilirsek iyi. Ondan sonra akabinde Borsa İstanbul'da bir coşku olursa arkadaşlar yukarı tepki almaya çalışacağız Fonet'te. Diğer kağıdımız Gübretaş. Gübre fabrikaları TAŞ arkadaşlar. Bunu da eklemeye karar verdim video çünkü yorumlarda birçok kardeşimi gördüm ben, abi bu kağıdı da aldık ama içeride kaldık. Birçok kanalda bu kağıdı tavsiye ediyorlardı. Ben de aldım, içeride kaldık, bizi içeride bıraktılar falan dedi. Arkadaşlar bununla alakalı ben ta bu kağıt aşağı sert döktüklerinde zaten canlı yayında bir sürü konu olmuştu değil mi? Bir tane iş adamını içeride bıraktılar. Adam ondan sonra çıkıp da ben işte 5 yılda bu serveti yapmışım. Adamın servetini erittiler. Çünkü 5 yıl boyunca bekleyip bu serveti yapmıştım. Gerekirse 5 yıl daha beklerim demişti. Satmayacağım kağıdımı, bunlara vermeyeceğim dediğinde ben de dedim ki eğer bu adam bu kağıdı vermezse bu aşağı döken Ali Cengizciler de yukarı sürmez. Hadi ben de sürmüyorum yukarı, hadi bakalım sen mi yaman ben mi yaman derse, bu çekişme 5 sene boyunca <laughs> sürerse bu kağıt 5 sene boyunca yan yan gider. Abi çok aşağı döküldüğü için alınır mı falan dediklerinde ben dedim ki filler tepişirken ben orada karınca gibi ezilmek istemem. Biraz tedirgin olurum açıkçası bu kağıdı almaya demiştim. O zamandan bu zamana da pek iyi bir performans gösterdiğini söyleyemem arkadaşlar. Hani konuştuğumuz üzere insanlar tedirgin edici bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Şöyle şeyine bir geriden bir bakalım. Grafimizi iyice küçültelim. Geriden bir bakalım arkadaşlar. Evet. Şöyle aşağı doğru. Şöyle arkadaşlar aşağı doğru takır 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 diye 8-9 taban. Bir hafta boyunca taban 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 milletin sadece oturup parasının eriyişini izledi millet burada açıkçası. Gelmiş olduğumuz nokta şu dip noktası. Şuradaki şeyimiz neymiş? 137 lira. 137 civarında geziniyor arkadaşlar. Hemen bir nefes üstünde geziniyor. Daha öncesinde şöyle gidersek arkadaşlar bakın. Şurası 137 bölgesi. Yani kağıdın daha öncesinden gelmiş olduğu yatay hareketliliği görüyor musunuz? Hafif yukarı doğru şirketin kazancıyla beraber hafif yukarı doğru yatay hareketliliği varken şurada bir miktar yukarı tepki almış ve bu çizginin bulunduğu yerden güçlü bir tepki alarak yukarı doğru hareket almış. Daha sonrasından yine silkeleme yapsalar da arkadaşlar, yani start aldığı noktaya çok yakın görünüyor kağıt arkadaşlar. Şurada yukarı doğru yüklendikçe yüklenmişler. Daha sonra sıyırdılar ve artık bundan sonra görüyorsunuz şurada arkadaşlar hareketliliğini, yatay hareketliliğini sürdürüyor. Buralar nereye denk geliyor? Şöyle hemen şeyine bir bakalım. 2023 Aralık ayına geliyor arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak bir sene boyunca burada yatay hareketini sürdürmüş. Bakın bir sene olmuş arkadaşlar. Neredeyse bir sene olmuş. Şimdi burada arkadaşlar Yani demek ki biz geçen sene konuşmuşuz. Ben bu kağıda girmeye korkarım. Eğer o adam 5 sene boyunca satmıyorum diye meydan okursa yukarıdaki balina da ben de yukarı sürmüyorum hadi bakalım derse 5 sene yan yan giderse enflasyon karşısında içeri atmış olduğumuz para da eriyebilir diye konuşmuştuk. Hemen hemen bir sene gitmiş arkadaşlar. <laughs> Geriye kaldı 4 sene. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi bakıldığında arkadaşlar tabi bu bir şeydir ha. Benim söylemiş olduğum bir farazi tahmin yani. Hani hikaye böyle olursa diye. Hani o adam çıkıp açıklama yaptı. 5 sene daha beklerim gerekirse diye dedim. Öbürü de ben de sürmüyorum hadi bakalım sen mi yaman benim. Çünkü adamın servetleri değerinde bir parasını erittiler aşağı doğru. Bu parayı bu adamdan aldık demeleri için bu adamın hisselerini satması gerekiyor ki ondan sonra yukarı sürerler kağıdını ucuza aldık diye. Adam vermem derse o da ben de satmıyorum derse bu çekişme uzayabilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki uzadıkça da uzuyor şimdilik. Yani yukarı doğru tepki alır mı onu bilemiyorum ama dediğim gibi yani biraz hani benim girmeye tedirgin olduğum kağıtlardan biriydi. O yüzden hiç bulaşmayacağım arkadaşlar demiştim geçen sene. Hala da dışındayım yani öyle söyleyeyim. Burada içeride kalmış arkadaşlar için yine sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Başka çare yok açıkçası. Borsa İstanbul'un da zaten şöyle kağıtlara bakıldığında bilanço döneminde, bu bilanço döneminde ilk çeyrek bilanço döneminde de herkes kötü bilanço açıklayınca arkadaşlar kağıtlar bayağı gelincik tarlasına döndü yine piyasa. Yine bit pazarı şeyine döndük arkadaşlar öyle söyleyeyim. Ortamın kötü olduğu yerde bunların da yukarı doğru gitmesi sürpriz olur. Böyle bir sürpriz çıkar mı bilmiyorum ama dediğim gibi ben girmeye cesaret edemem arkadaşlar bu kağıda demiştim. Dışından sadece izliyorum. 137 lira dip noktası 137'nin altına kırarsa da tehlike olabilir. Buralardan destek bulup yukarı doğru tepki almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'da Perşembe Cuma yukarı doğru bir nebze hareket alabilirse arkadaşlar en azından şu 137'ye inmeden yukarı doğru tepki alıp sat sinyalini kırarsak biraz moral olabilir. Perşembe Cuma'da belki yukarı doğru hareket alır. Yani 150'ye doğru hareket alabilirsek en azından biraz moral olur diye düşünüyorum. İçeride kalmış arkadaşlar için de dediğim gibi yani arkadaşlar sabredip beklemekten başka çare yok açıkçası öyle söyleyeyim. Şimdi diğer kağıdımız Cante. Cante de aynı keza arkadaşlar. Cante'nin de geçen sene mi videosunu yapmıştık? Neydi? Ben bu Cante'nin videosunu yaptığımda bana çok aşırı tepki gösterenler oldu. Böyle saldırgan tavırlar sergileyenler oldu falan geçen sene. Hani şeyciler, takipçilerim bu kağıda bir yorum yapar mısın falan dediklerinde bundan bir cacık olmaz falan demiştim. Çok üstüme saldıranlar falan olmuştu arkadaşlar. Ondan sonra bir daha da videosunu yapmadık Cante'nin açıkçası. Şurada Cante'nin bulunduğu yer arkadaşlar 16 lira. Şuradaki kırmızı kalın çizgiyi görüyor musunuz? 16 lira seviyesi arkadaşlar Cante'nin. Burası defalarca defalarca Dip noktası olarak destek bulduğu bir bölgeydi. En sonunda geldi buraya aşağı kırdı arkadaşlar. Kırmızı sinyal alarm çalıştı yani, öyle söyleyeyim. Şöyle küçültelim hemen Cante'yi de bir bakalım arkadaşlar. Daha öncesinden nerelerden nereye gitmiş bu kağıt, neler yapmış onu bir sizlerle şöyle göz önüne getirmek istiyorum açıkçası. Şurada bir tane flag bayrak var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bayrak noktası. Bir de geride bir tane bayrak noktası var. Çünkü şurada şahlanmış yukarı doğru gitmiş ya. Evet, bir diğer bayrak da burada arkadaşlar. Yani bu bayrağın bulunduğu nokta bakın demin şey gibi, aynı demin baktığımız kağıt gibi bu da gelmiş yatay hareketliliğini sürdürürken şirketin kendi kazancıyla arkadaşlar. Şurada bir nebze yukarı doğru hareket aldıktan sonra yukarı doğru şahlandığı ilk bölge. Yani buradaki bayrakla arkadaşlar diğer bayrak arasında bir sene var. Bir sene var arkadaşlar. Burada yukarı doğru hareket almış Cante. Tap noktası, zirve noktası 72 lirada çıktıktan sonra aşağı doğru operasyon düğmeye basmışlar arkadaşlar. Takır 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 dökmüşler. Şurada bir miktar yukarı doğru gidecek gibi yapsa da tekrar bir silkeleme daha yapmışlar ve bayrağın dip noktasına geldiğinde yani sıfır noktasına gelmiş. Ne zaman? Bir sene sonra bu iki bayrak arasında arkadaşlar bir sene var. Şimdi buraya döküldükten sonra canlarım ciğerlerim şu bayrağın bulunduğu noktayla şu anki bulunduğumuz nokta arasında da bir sene var arkadaşlar. Yani 2 sene sonra hala aynı noktada geziniyor kağıt. Ben videoyu çektikten sonra da şu bayrakları kattıktan sonra da bir sene geçmiş arkadaşlar arasından ve bakıldığında bir sene boyunca şurada yatay bir hareketlilik gözlemleyebiliyoruz. 20 lira 72 kuruş. Bakın yukarıda 20.72 ile aşağıda arkadaşlar 16 bölgesi arasında, yani yaklaşık 5 liralık bir alanda arkadaşlar aşağı yukarı aşağı yukarı hareketlilikle bir seneyi geride bıraktı Cante. Cante şirketine baktığımızda enerji şirketi aslında çok da kötü bir şirket değil arkadaşlar. Güçlü bir şirket, güzel işler yapıyor, bilançosu falan güzel. Hatta bir ara BIST 30'a mı girmişti, BIST 50'ye mi girmişti? BIST 30'a girip geri çıktı galiba. Yani şirket aslında iyi ama maalesef içinde bunların Ali Cengiz oyunları dönüyor. Bu Cante'nin içerisinde ceza yiyen iş adamları falan da oldu galiba. Böyle milleti şey yapıyorsunuz diye ama maalesef milletin eline geçen bir şey yok arkadaşlar. Yani bu adamlar ceza yese bile SPK ceza yazdığında bu adamlara devletin kasasına gidiyor para. İçeride kalan arkadaşlara bir şey yok. Onlar yine sabırla beklemek zorunda kalıyorlar açıkçası, öyle söyleyeyim. Ben daha öncesinden de bu kağıda girmemiştim. Yani kağıt şimdi geldiğimiz noktada arkadaşlar defalarca kez dayanmış olduğu destek noktasını da arkadaşlar şurada bakın görüyor musunuz?
En son şurada defalarca kez test etmiş. Daha sonrasında bayrağın orada arkadaşlar bir tekrar yeniden destek olarak çalışmış. Şurada destek olarak çalışmış. Bakın yani defalarca kez burayı destek noktası olarak, dip noktası olarak kullansa da arkadaşlar en sonunda geldiğimiz noktada dip noktasını aşağı kırdı. Kırmızı alarmı çalıştırdı diyebiliriz. <laughs> Yani ne söyleyeceğimi bilemedim. Şimdi burada aşağıdan bir destek noktası buldu kendisine. Şurada yatay hareketliliğe sardı arkadaşlar bugün Cante. Şurada yatay bir hareketliliği var. Evet, şurada. Yani artık arkadaşlar buradan destek bulma çabasında yarın buraya bir tane fiyat etiketi koyalım mı şöyle? Şöyle bir tane fiyat etiketi yerleştirelim 15.23'ün oraya arkadaşlar. Şimdi yarın arkadaşlar burada yatay hareketliliğini sürdürmesi iyi diyebilirim yani. Perşembe Cuma Borsa İstanbul yukarı tepki alırsa Merkez Bankası faiz kararıyla birlikte biz de şu 16 liranın yeniden üzerine çıkmaya çalışacağız. Burada 16'nın üzerinde olmak önemli çünkü biliyorsunuz yaklaşık olarak 2 senedir bu 16 seviyesini arkadaşlar destek noktası olarak kalın çizgiyle de çizmişim ki artık en güçlü destek noktasıydı. Destek noktasını kaybettik. 15.23'ten destek bulup yataya sardı arkadaşlar. Dediğim gibi hedefimiz 16'nın üzerine çıkmak olacak. Eğer bu 15.23'ü de aşağı doğru kırarsa 14'lere doğru inebilir arkadaşlar. O yüzden en kısa yoldan geri toparlama çabası içerisine gireceğiz. Merkez Bankası faiz kararı açıklandıktan sonra Perşembe Cuma Borsa İstanbul yukarı tepki alırsa biz de yeniden şu 16'nın üstüne çıkabilirsek arkadaşlar en azından yatay hareketliliği sürdürüyoruz, koruyoruz diyebileceğiz arkadaşlar. Bu yoksa 15.23'ün altı tehlike noktası diyebilirim yani. Henüz 16'dan çok uzaklaşmamışken borsada böyle yukarı tepki alırsa biz de buradan tepki bulmaya çalışacağız Cante'de arkadaşlarım. Evet, katılım evim. Yatırımcıyı içeri çeken, böyle oluk oluk milleti içeri sömüren arkadaşlar, katılım evim 47 lira son fiyatı. Bugün bir nebze yukarı doğru hareketlilik almış olsa da arkadaşlar bu kağıtta 201 liradan 47 liraya indi arkadaşlar. 150 küsür liralık bir dökülme yaptı, milleti içeride bıraktı. Şimdi şöyle bakıldığında 50 lira 45 kuruş arkadaşlar. Katılım evim hemen bunun altına indi ve yatay bir hareketlilik var. Yani Perşembe Cuma 50-45'in üzerine atmaya çalışacağız. Katılım evimde arkadaşlar. Şöyle bunu da küçültelim. Nasıl insanları içeri çektiklerini şöyle bir görün arkadaşlar istiyorum. Evet, şu tepe noktası, tap noktası arkadaşlar şurada 201 lira.
201 liradan takır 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 aşağı doğru döktüler arkadaşlar. Ta ki 47 liraya kadar, işte buralara kadar çektiler aşağı, geri vites yaptılar. Şimdi şöyle şeyine de bir bakalım, nereden gelmiş bu kağıt arkadaşlar. Bakın şu bulunduğu noktayı görüyor musunuz? Şu dip noktası arkadaşlar 50.45. Şuradaki 50.45 arkadaşlar. Şuradaki dip noktası şurada. Destek bulup yukarı doğru trend başlangıcının bulunduğu yer arkadaşlar. Bir hemen aşağısı da 33.52. 33.52 aslında alım yapmak için, yani bir kademe alım yapmak için fena bir yer değil diyebilirim. Şu dip noktası arkadaşlar. İlk fiyata başladıktan sonra, işleme başladıktan sonra Borsa İstanbul'da yukarı doğru tepki alıp ondan sonraki gelen sert düzeltmenin dip noktası arkadaşlar. 33 lira 52 kuruş. Yani düşünün ki dünya kadar yukarı doğru gittikten sonra neredeyse başlangıç noktasının oraya kadar geri geldi kağıt arkadaşlar. Gerçekten milleti çok fena silkelediler. Çok fena içeride bıraktılar. Yani içeride kalmış arkadaşlar için artık bu kağıt yukarı doğru yürür mü? Yani şimdi hani bir şey var ya, bütün kağıtlar zirvesini bir gün tazeler diye. Evet tazeleyebilir ama ne kadar sürede tazeler? Yani bu kağıtın zirvesini tazelemesi biraz uzun zaman alabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten aşağı doğru sıyıranlar tekrar yeniden yukarı kadar sürmektense bir miktar yukarı sürüp kar payı sıyırabilirler. Bir miktar yukarı sürüp kar payı sıyırabilirler. Soluksuz bir şekilde yukarı doğru direkt takır takır süreceklerini zannetmiyorum. Çünkü bakıldığında arkadaşlar şu an bulunduğu noktadan zirveye ne kadar zamanda gitmiş? Şöyle bakalım arkadaşlar. Aralık ayında, 2023'ün Aralık ayında arkadaşlar yukarı doğru gitmiş ve 2024'ün Mayıs'ı arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Evet şöyle bakıldığında arkadaşlar 5 aylık sürede zirve noktasına ulaşmış. Dip noktasından yukarıya gitmesi 5 ay sürmüş arkadaşlar. Yani burada birdenbire sıyırdılar parayı. Yani buradan tekrar yeniden yukarı gidecek desen yatay bir hareketlilikle yukarı doğru performans gösterse, arada böyle kar satışlar da yapsalar arkadaşlar 5 aylık bir süreç takip edecek olduğunu düşünürsek arkadaşlar bayağı bir zaman geçmesi gerekir yeniden zirvesine gitmesi için. Evet şöyle yani direkt yukarı doğru takır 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 zirveye gitmesini beklemek biraz hayalcilik olur. 5 ay, 6 ay, 7 ayda anca bu tekrar yeniden yukarı doğru hareket alabilir. Yatırımcı gözüyle ben yatırımcıyım zaten derseniz beklerseniz yukarı doğru bir gün yine gidebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi öyle çok short kısa bir zamanda yukarı çıkmasını beklemek biraz hayal olur diyeyim yani.
Şöyle baktığımızda dediğim gibi arkadaşlar 50 lira 45 kuruşla 33.52 arasındaki bir yatay hareketliliği var. 33.52 yani bir alım fırsatı, bir kademe yapma fırsatı olabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. 33.52 fena bir yer değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani bir kademelik. <laughs> Burada da insanlar içeride bıraktılar. Maalesef Borsa İstanbul'da da görüldüğü üzere bütün kağıtları baskıladılar. Bit pazarına döndü hepsi kağıtların. Maalesef yani Borsa İstanbul'da genel anlamda böyle bir baskı varken bu kağıdın da yukarı doğru uçması biraz hayal olur açıkçası. Sabırlı olup beklemekten başka çare yok arkadaşlar. Biraz uzun vade, orta vade böyle yatırımcı gözüyle bakmak gerekiyor. Belki de bazen Borsa İstanbul'u açıp bakmamak bile daha iyi. Canını sıkma, moralinizi bozduğunuzda değmez yani, öyle söyleyeyim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çok böyle uykunuzu kaçırmayacak miktarlarda paralarla yatırım yapın arkadaşlar. Kendinizi strese sokmayacak paralarla. Ben yani bakın Borsa İstanbul'a attığım para umurumda bile değil. Aşağı gitmiş, yukarı gitmiş. Hiçbir zaman canımı sıkmıyorum, moralimi bozmuyorum. Çünkü risk algıma kadar hareket ediyorum arkadaşlar. Psikolojinizi konuşamadım. Psikolojinizi <laughs> bozacak miktarda paralarla yatırım yapmayın. Daha sağlam yerlerde yapın. Çünkü Borsa İstanbul'da her zaman risk vardır arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, bir kağıdı alırken en iyi yerden yakalamaya çalışın. Çünkü maliyet her şeydir. Bir, ikincisi de kademe yapın mutlaka. Bak 33.52'ye inerse bir kademe yapılabilir diyorum. Öyle balıklama atlamayın, her şeyin içine kademeli hareketler yapın. En iyi yerden yakalamaya çalışın. Anlattıklarım, konuştuklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel görüşlerimden ibarettir. Zaten üzerinde öyle bir konuştuk. Geçmişten bu yana bu kağıtlarda tecrübem olmuştu. Hiçbirini almadım da. Hani arkadaşlar bu işte o adamı, iş adamını aşağı döktüler. Bu rekabet uzayabilir, yan gidebilir demiştim. Cante için aynısını söylemiştim arkadaşlar. Yatay gidebilir falan filan diye. Fonet için beni içeri çekebilirler. 35 liraya gelmiş. Ben buradan giremem. %700 neredeyse yükselmiş kağıt. İçeri alabilirler bizi demiştim. İçeri aldılar. Yani bu kağıtlarda arkadaşlar dediğim gibi birçok insan şeyde işte al dediler, aldım, içeride kaldım falan filan. Arkadaşlar öyle al dedim aldım değil. Kendi kararını vereceksin. Katılım evinde de çok fena içeri çektiler insanları. Kağıt birdenbire uçtu ve tekrar yeniden aşağı dibe vurdu. Böyle çok sert dibe inmiş kağıtlarında yukarı giderken nasıl yatay yatay gittiğini görürseniz eğer, tekrar yeniden zirvesine giderken de öyle yan yan giderse arkadaşlar dediğim gibi yani 4, 5, 6 ay falan sürebilir tekrar yeniden zirvesine gitmesi. O da Borsa İstanbul'un rallisine denk gelmesi gerekiyor. Sabırlı olup yatırımcı gibi biraz bakmak gerekiyor. Belki de Borsa İstanbul'u yani açıp belki de bakmasanız bir süre daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözüm.
Tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor ParaGöz eyvah, aman ParaGöz, yandım ParaGöz.